Arkadaşlar bildiğiniz gibi Windows on bir beş Ekim'de yayımlanacak ve Windows on bir kontrol aracı birkaç ay önce değiştirilmişti ve yeni bir araç yapılacaktı. Bu araç yeniden yapıldı arkadaşlar. Bilgisayarımıza indirip detaylı bilgi alabileceğimiz bir araç. Öncelikle bu aracı indirebilmek için size açıklamada verdiğim bu linke girin. Daha sonrasında sayfayı aşağılara doğru kaydırın. Bakın şurada uyumluluğu denetleyin yazısının hemen altında P C sistem durumu denetimi uygulamasını indirin yazısı göreceksiniz. Bunu bir kere tıklayın ve arkadaşlar bu uygulamayı indirin. Daha sonrasında indirdikten sonra direkt üstünü bir kere tıklayın ve kurulumu başlatın. Gördüğünüz gibi kurulduğu zaman bu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Bilgisayarımızın kabaca özellikleri yazıyor. Burada yukarıda karşılayıp karşılamadığını öğrenebilmek için denetleme butonu var. Buna tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bu bilgisayar gereksinimleri karşılıyor diyor. Ve burada tüm sonuçları görmemizi sağlıyor. Bakın güvenli ön yükleme, T P M iki sıfır, işlemci, RAM ve sabit disk, işlemcinin iki veya daha fazla çekirdekli olması, işlemci hızı gibi özellikler. Ve buraya tıkladığınızda da internet sitesinde size gerekli gereksinimleri gösteriyor arkadaşlar. Eğer ki karşılamadığını gösteren bir uyarı alırsanız genelde T P M iki nokta sıfır uyarısı bu. Bu da şu şekilde bir uyarı oluyor arkadaşlar. Bakın tıkladığınız zaman bu sayfa açılıyor. Nasıl etkinleştireceğinizi size anlatıyor T P M iki nokta sıfırı. Gördüğünüz gibi bakın ayarlar, güvenliği güncelleştirme, Windows güvenliği çalıştırma. Bakın burada iki yöntemden bahsediyor. Bakın şuradaki alttaki yöntem. Bunlar ile eğer ki bilgisayarınız T P M iki nokta sıfır özelliğini destekliyorsa açabilirsiniz. Bazı bilgisayarlarda T P M iki nokta sıfır açılabiliyor kapalı olduğu durumlarda. Bakın zaten burada da bununla ilgili detaylı bilgi vermiş arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bilgisayarınız Windows on biri çalıştırabilen bir bilgisayardır. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.